Anam. Ne olmuş lan bana? Arkadaşlar bana ne olmuş? Çok sevimliyim. Ama neden böyle oldum? Arkadaşlar ne olduğunu bilen var mı? Benim pelerinim vardı. Oğlum ben süper kahramandım. Ne olmuş? Her şey gitmiş arkadaşlar. Allah'ım iki kere zıplayabiliyorum. Neyse arkadaşlar oyuna geldik herhalde. Bakayım bir burada ne diyor? Yapım aşaması diyor. Böyle bakacağız. Şurada iyisi diyor. Yok oraya girmem arkadaşlar. Şurada normal diyor. Orası da herhalde bizde. Aha YouTubers diyor. Lan oğlum. Lan ben de YouTubers'ım arkadaşlar. Siz öbür tarafa girin. Ben YouTuber'ların olduğu yere giriyorum. Vay selam gençler, ne yapıyorsunuz? Ben de YouTuber'ım ya, nereden giriliyor oyuna? Bu ne? Satın al diyor. Bu YouTuber'ı koymuşlar buraya. Bir de bu YouTuber'ı koymuşlar. Buraya da bunu koymuşlar. Beni koymamışlar. Ben şey yapayım o zaman, ben gideyim. Ana en sevdiğim kaydırak koymuşlar. Oğlum ben rüya aleminde miyim ya? Benim rüyalarım bu kadar saçma olurdu arkadaşlar. Oh şunlar da geldiğimiz zaman yanmıyoruz. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şöyle kaydırağa doğru çıkalım bakalım. Bir insan kaymayı bu kadar çok sever mi ya? Arkadaşlar ben seviyorum. Kaydırak gördüğüm zaman dayanamıyorum vallahi. Böyle kaydırak mı olur ya? <laughs> Arkadaşlar bu ne kadar saçma bir oyun. Bu benim kolum mu lan? Arkadaşlar neyse videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herhalde değişik bir video var. Ne oldu lan? Neredeyim lan ben? O ne lan? Aha bir şey çıktı. <laughs> Oğlum rüyada mıyım ben, neredeyim? Breaking news. Birileri bir şeyleri kaçırmış, kimi kaçırmış? Ne oluyor lan burada? Şş, oğlum beni bir cimcikleyin lan. Bir şey oldu herhalde. <gasps> Ne oldu lan? Oha cam kırıldı. O ne lan? Ha, bismillah bismillah. Allah'ım rüyaysa kalkmak istiyorum ya. Lütfen lütfen. Anam gözlerine bak. Kesin korkunç bir şey bu. Oğlum rüyada mıyım? Aa beni takip ediyor gözleri. Gözleri. Aa beni kaçırmışlar ya lan bunlar. Haydi buyur. Nereye geldik? Bana ne yaptılar? Hakikaten bana ne yaptılar oğlum? Değişik bir şey olmuşum ya. Rüyada mıyım değil miyim? Ne olduğu da bilmiyorum. Buradan çıkıp bir tedavi bulmalıyım. Allah'ım ben neden kaçırılıyorum ya? Ben neden? Aa DJ kabini. Yapıştır.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Lan dur. Oğlum ben kesin rüyadayım ya. Rüyamın saçmalık seviyesinde şu anda her şeyi yaşıyorum. Benim büyük ihtimal buradan kaçmam lazım arkadaşlar. İnşallah kaçıran kişiyle yüzleşmem. Şöyle bakalım bir. Korkunç da bir yere benzemiyor aslında lan. Eğlenceli bir yere benziyor. Şurada kutular falan var. Kutuları açabiliyoruz mu? Açamıyoruz sanırım. Oo, her gittiğim kapıda açılıyor. Çok güzel. Aa bu da açıldı. <laughs> Arkadaşlar Allah'ım ne güzel yere geldim lan. Oha. Aa burada altınlar falan da varmış. Oğlum eğlenceli lan bu oyundan niye korkayım ki ben? Oğlum içime bir ürperti geldi lan, arkamdan falan kimse gelmiyor değil mi? Bir ses duydum herhalde. Kayıptan mı duyuyorum bu sesleri, nereden duyuyorum ya? <laughs> Şuralardan da atlayalım arkadaşlar. Tamam tamam, korkmak yok arkadaşlar. Sağlam gidiyoruz, bak burada altınlar var, bir şeyler var. Onları toplayarak gideceğiz. Ha şunu da alalım arkadaşlar. Ne aldığımı da bilmiyorum da gidelim bakalım. Hop şuradan da atlayalım. Burada ne var? Allah bir şeyler inip çıkıyor arkadaşlar. Ha şey yapmışlar, asansör yapmışlar. Tamam çok güzel arkadaşlar. Eğlenceli de bir oyun ha. Renkli bir şeyler var. Hop şöyle atlayalım arkadaşlar. Şuradan da şuna atlayalım. Tamam çok güzel. Şuradan da Allah.
Oğlum az kala düşüyordum. Aşağıda ne var ki? Neyse bakmak istemiyorum. Şuraya da atlayalım arkadaşlar. Ha burada ne var? Oğlum biz altın mı topluyoruz lan? Sadece altın topluyoruz herhalde. Arkadaş ana o kim? O kim lan? Oğlum gelme lan üstüme. Anam bu kim lan? Robot bu. Ana robot.
Merhaba, ben dostum. Aşağı iner misin? Bir şey söyleyeceğim.
Dost mu? Bak iniyorum oğlum, aşağı indiğimde bir şey yaparsan vallahi kavga ederim seninle. İnsem ki arkadaşlar. Ya ben de hemen güveniyorum. Geldim kardeşim. Ne oldu? Lan lan! Hani dostum lan sen. Vay arkadaş ya, bu devirde var ya kimseye güvenmeyecek arkadaşlar. Robot bile olsa güvenmeyecek. Şuna bak, dost dedi bilmem ne dedi. Şuraya çıkalım hemen, bundan kaçacağız herhalde. Oğlum gelme lan üstüme. Gelme, Allah'ım şuradan kaçmam lazım ya. Allah'ım geliyor, vallahi arkadan geliyor. Hemen şuraya çıkalım, şuraya çıkalım. Tamam çıktım. <laughs> Ha, buralara çıkamıyor değil mi la? Nasıl robotsun lan sen? Hani akıllı robottun. Hop şuraya da çıkalım arkadaşlar. İyi tamam, bu bizi yakalayamaz. Ben şuradan hemen kaçayım arkadaşlar. Şöyle şöyle gidelim. Dost dedi de beni kandırdı ya. Şunu da alalım, şuradan da atlayalım. Ha kardeşim ne oldu? Orada mı kaldın lan?
Heh, salak.
Tövbe ya arkadaş, robottan bile trip yiyoruz. Böyle bir şey var mı ya? Her önüne gelen bana trip atıyor ya. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan şöyle tamam. Şuralardan atlayalım. Çok renkli yapmışlar. Oyunu çok sevdim yalnız. Şuradan da atlayalım. Şuralardan da gidelim. Tamam, buralarda herhangi bir sıkıntı yok gibi. Şuradan da gidelim. Şu aşağı düşmüş. Hoppala. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Aşağı mı düşmüş? Aa yeni düşmüş. Oğlum bu yeni düşmüş aşağıya. Demek ki bunlar düşebiliyor. Ona göre dikkatli gitmemiz lazım. Yalnız benim yürüyüşüm niye böyle kabadayı gibi ya? Kolları sallaya sallaya gidiyor. <laughs> Arkadaşlar düşüyordum az kala. Tamam şöyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Oğlum biri beni gerçekten kaçırdı mı yoksa ben gerçekten böyle mi oldum? Rüyada mıyım? Neredeyim ya? Şöyle vuruyorum. Yok, rüyadayım herhalde arkadaşlar. Bu ne? İçeri mi gidiyor? İçeri gidiyor. Dur. Bakalım. Git, vallahi gitti. Ben biliyorum abi. Başıma geleceğimi biliyorum. Hoppala şöyle atlayalım. Beni kandıramazsın yapımcı. Hop şuradan da çıkalım arkadaşlar. Çok güzel ya. Her şey yolunda gidiyor şu anda. Yani korkunç bir şey çıkmasın. Beni biri kovalamasın, yakalamasın, etmesin sorun değil arkadaşlar. Bu parkurların hepsini yapar geçerim ben. Ama rüyada olduğumuz için her an her şey çıkabilir. Ondan dolayı da korkuyorum yani. Bak lazerler mazerler geldi vallahi. Tövbe ya. Neyse arkadaşlar şuradan hemen altınlarımızı alalım. Bu altınlar bir işe yarıyor mu ki? İnşallah yarıyordur. Şuradan da şöyle çıkalım merdivenlerimizden. Lay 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 lay. Oğlum burası, Allah yüksekmiş lan burası. Bu lazerleri devre dışı bırakmanın bir yolunu bulmalıyım. Evet ben kendim diyorum arkadaşlar. Şuna bassam ne olur? Şuna basayım arkadaşlar. Dur bir saniye. Oğlum patlattık lan. Her tarafı patlattık ya. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Kocaman yeri patlatacağımıza oraya butonunu koysaydınız ya. Bak şimdi döneriz var ya, kesin burada butonu vardır ya. Bak ben dedim size arkadaşlar. Hemen oraya buton koymuşlar. Yüksek gerilim diyor. Oğlum bana elektrik çarpmasın. Şöyle açalım. Bakayım. Çarpmadı arkadaşlar. <laughs> Oğlum beni Allah belanı. Neden jumpscare yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum çok korktum ya. Ama oyun çok sevimliydi. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Çok korktum. Tekrar oraya gitmek istemiyorum ya. Arkamdan gelecek mi ki acaba? <laughs> Hemen kaçmam lazım arkadaşlar. Aç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor. Oğlum geliyor. Vallahi geliyor. Çirkin adam geliyor. Oğlum nereye gidiyoruz biz? Oğlum geriye çekiyor beni. Anam zıplaya zıplaya gitmem lazım herhalde. Zıplaya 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 geriye çekiyor. Ne yapıyorsun? Beni bırakır mısın? Anam oğlum bitmedi mi bura? Ha, geçtim geçtim geçtim. Geldim geldim. Ha, geldim. Allah'ım hemen şurada gitmem lazım arkadaşlar. Şunu atlayalım üstüne. Allah bismillah ne oldu lan abi? Anam.
O neydi kız? Anam bu farklı bir şeymiş arkadaşlar. Üstüne zıplıyor. Allah. Onu... <laughs> Oğlum ondan ona sektim, ondan ona sektim, bir de kayboldular. Oğlum gittikçe var ya değişmeye başladı oyun ha. Hem eğlenceli hem korkutucu ya. İkisini de ben hepsini yaşayamam bunların. O zaman arkadaşlar siz olmazsa buraya kadar izlediniz ya, bir like atın da sonuna kadar beraber kaçalım ya. Aç diyor şuraya, kapı açıldı mı? Açıldı. Aa, eğilmem mi lazım? Ha şurada bir şey vardı. Oha <laughs> eğildim arkadaşlar. Aa bismillah. Oğlum ya ben korkuyorum örümcekten, neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Allah geldim. Nereye geldim lan? Oo lazerler mazeller var. Oğlum ben soyguna mı gidiyorum, bir yerden mi kaçıyorum ya? Şuradan kenardan kaçsak ne olur arkadaşlar? Sıkıntı olmaz. Tamamdır arkadaşlar, lazerleri değmeden şuralardan kaçacağız. Vallahi nereye gittim? Yakalandık. Ya dümdüz giden lazerlerden nasıl yakalandım ya? Şu kenarından geçeceğim, bu kadar basit. Şuradan geçeceğim. Bak bu bekleyeceğiz bunu. Mesela bunu bekleyelim arkadaşlar. Şuraya gittiği zaman hemen altından kaçacağız. Hop şuradan kaç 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 oğlum. Şuradan da şunu al. Tamam çok güzel. Tamam arkadaşlar buraya kadar güzelce geldik. Şunu da alalım. Bu ne diyor? Bunda bir şey demiyor arkadaşlar. Şuradan bakalım oğlum buralar ne lan? Allah kapıyı aç diyor. Bir saniye şu kapıyı açalım. Oo kapıyı açtım. Aha birinin yanına geldim. Hey beni bu hücreden çıkarırsan buradan kaçmana yardımcı ederim. Sen niye buraya geldin ki? Kaçabiliyorsan sen niye kendin kaçmadın? Şu ne? Şunu mu alacağız? Bunu da oh, oğlum kapı kapandı. Kaldı burada. Burada kaldım. Oğlum kapı açılmıyor. Ben şunu almak istiyorum. Anam kafama. Ne oluyor oğlum la burada? Bırak ya ben gidiyorum. Beni de mi tuzağa düşüreceksiniz? Ne yapacaksınız? Şuralardan bir şey açmam lazım. Kaldırmam lazım arkadaşlar. Kol lazım ya. Aha şu yeşil şey. Ben az önce bunun yanına geldiğim bir şey yazmıyordu arkadaşlar. E'ye bastık. Ne oluyor lan buna? Bir şey olmadı ki. Arkadaşlar bir şey olmadı ya. Allah. Oğlum ben battım lan ona havaya. Bir şey yaptım. Aa kol çıktı buradan. Oğlum kolu niye buraya sakladınız ya? Şu anda bunu çekerek hiç tanımadığım bir adamı hücreden çıkartacağım ya. Ya bana saldırırsa ne olacak? İçimden bir his var ya, hiç güzel şeyler olmayacak gibi geliyor. Açılma la kapı. Kapı açıldı vallahi açıldı. Oğlum bak gelip bana saldırırsan var ya harbi seni çıkmana izin verdiğin için. İzin verdiğim için. Teşekkür etsene lan. Oğlum cümlen yarım kaldı ya. Teşekkür bile etmiyor, şuna bak. Allah'ım bu ne yapıyor lan? Sell and door. Ne yapıyor? Arkadaşlar onu aldı, bir şeyler yapacak. Ha, dur bakayım, şifre giriyor. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Arkadaşlar şifre giriyor. Gir bakalım hadi. Bekleyelim ya. Vallahi ne olacaksa olsun artık. Oha. Oha bir kapı açılıyor. Ana hakikaten bana yardımcı oluyor lan. Kapıyı açtı. Buradan çıkabileceğiz mi? Devam et sonra. Aa kardeşim çok teşekkür ederim ya. Sen de geçsene arkamdan. Her neyse arkadaşlar gelmezse gelmesin. Biz şuradan şöyle atlayalım. Oo oralar kapanıyor arkadaşlar. Buradan dikkatli atlamamız lazım. Hop çıktığı zaman atlayacaksın. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan da şuraya geçelim. Çok güzel gidiyoruz vallahi. Şurası orası kapanacaktı, ben biliyordum. Yok be abicim, kim söylüyor ne ölmesi ya. Ben buradan ilk defa geçiyorum arkadaşlar. Öyle ölme falan yok. Allah'ım var ya kaç kere öldüm ya. Sabahtan beri uğraşıyorum. Oğlum burası basit aslında. Bekleyeceğim. Şurada beklemiyorum. Çok acele ettiğim için düşüyorum zaten. Bekleyelim, acelemiz yok arkadaşlar. Şöyle geldiği zaman atlayalım hemen. Şurada da öbür tarafa atlamam lazım. İki kere bas, iki kere bas. Hoppala geçtim. <laughs> Oğlum çok kolaymış lan burası. Arkadaşlar az önce gördüklerinizi unutun. Ben burada hiç ölmedim. Ben size söyleyeyim bismillah. <gasps> Burası ne? Oğlum oradan bir şey mi geçti? İnşallah yanlış görmüşümdür. Vallahi bölüm sonu canavarına geldik arkadaşlar. Sağa mı gideyim sola mı gideyim? Ya ben her tercih ettiğimde yanlış diyorum arkadaşlar. Sağ mı sol mu? Bence sol. Allah orada geliyor ya. Sol diyecektim. Bak ben biliyorum. Kesin soldan gelir. Allah'ım hemen tamam. Buradan sola gidelim arkadaşlar. O nasıl bir şey lan öyle? Ha, Ben kapıyı mı arıyorum? Ne aradığımı da bilmiyorum ya. Şuradan sola dönelim arkadaşlar. Şurada bir şeyler var mı? Karanlık bir yere gidiyoruz ya. İnşallah olmaz. Aha bir şey buldum. Bir şey buldum arkadaşlar. Gidelim bakayım bir. Neymiş o? Aç diyor. Açtık. Tamam, bunu mu alacağız? Alalım arkadaşlar. Oo, iyi para. Dur, dur, dur. Kafam sıkıştı la. Açıla boğuluyor. La oğlum açsana kutuyu. Kutuyu açmıyorlar. La boğuldum boğuldum oğlum, nereye basacağız? Basıyorum ben. Aça basıyorum. E'ye basıyorum. Açılmıyor. Ha, açıldı. Oğlum ya şuradaki kutuya girdim ya la. Ben gerçekten şunu fark ettim. Bela çekiyorum arkadaşlar. Bela çekiyorum biliyorum bak geldi. Geldi bela geldi arkadaşlar. Şunun arasından kaçmam lazım. Arkasından kaçmam lazım. Aha ok işaretleri. Ok işaretleri arkadaşlar. Herhalde çıkışı buldum ya. Vallahi bir saattir dolanıyorum, sonunda çıkışı buldum. Allah'ım inşallah orası çıkıştır ya. Başımıza bir şey gelmesin. Şuradan da sağa git diyor. Ben hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar. Şuradan tam ortadan giriyorum. Exit diyor. Ana bitirdim herhalde. Vallahi oyunu bitirdim arkadaşlar. <laughs> Exit'a geldik. Oğlum paramparçık oldum, ne oldu lan? Abi orada ne varmış öyle? Oha ben oraya mı girdim? <laughs> Hiç görmedim ki arkadaşlar. Oğlum buradan nereden gideceğiz? Şuradan gidecekmişiz ya. Vallahi çıkışa geldim diye seviniyordum. Şuna bak, girdiğimiz yere bak ya. Allah! Kazık da varmış burada. Ya gerçekten yapımcı bey, size sadece selamımı söylemek istiyorum ya. Şu anda başka bir şey söylemek istemiyorum. Her tarafa bir şey koymuşsun ya. Kazıklar ne işi var lan buradan? Şuradan mı çıkıyor? Şuna bak kaç tane kazık var ya. Ayıp ya yaptığınız. Şuradan da atlayalım. Atlayalım, iki kere atladık hızlıca. Aa düşüyordum aşağı. Aşağı düşmek istemiyorum arkadaşlar. Şuradan da atlayalım. Tamam, kazıklarımızı bekleyelim. Çık kardeşim. Çık kardeşim. Oo ne lan öyle? Tamam gir la geri. Geri gir. Ha şuradan da atlıyor. Allah atladık, tamam tamam. Çok güzel arkadaşlar. Ha geldik. Vallahi bir yerlere geldik. Oğlum bu <laughs> ben az önce buraya mı düştüm ya? Neyse tamam, açıl lan kapı. Açıl lan arkadaşlar. Oh asansöre geldik. Tamam bir de bakalım asansörle nereye gideceğiz. Açıl susam açıl. Oğlum kaç kat geldik lan? Vallahi bayağı yükseğe çıktık arkadaşlar. Ana bu ne? Oğlum ya. Oğlum düşündüğüm şey değil değil mi lan burası? Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Buradan nasıl gideceğiz? Burada. Aa eğilmemiz gerekiyordu herhalde. Tamam arkadaşlar, eğilmemiz gerekiyor. Şuradan şöyle atlayalım arkadaşlar. Şuradan hemen eğilelim. Eğilelim eğilelim. Bir saniye eğilemedim. Eğildim. Oha ters ters geçtim lan. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan nereye gidiyoruz? Buradan eğil eğil eğil. Buradan da eğilelim. Buradan da eğilelim arkadaşlar. Şuradan zıpla zıpla zıpla. Oğlum nasıl bir yer yaptınız lan buraya? Bir eğiliyoruz bir kalkıyoruz. Allah. Vallahi geçtim herhalde. O ne oldu lan? Ben bir şey yaptım arkadaşlar. Herhalde geçtiğim için bir hareket yaptım. Burada nedense böyle başıma bir bela gelecek gibi hissediyorum da inşallah gelmez arkadaşlar. Şuradan bakalım şurada ne varmış? Aç diyor. Tamam şunu alalım hemen çıkalım arkadaşlar. Buradan hemen çıkalım. Biliyorsunuz az önce ölmüştük. Şuradan da atlayalım, yavaş yavaş gidelim. Şurada kırmızı şeyler kesin var ya öldürüyor. İlk başta oyunun renkleri için çok eğlenceli demiştim ama şu anda var ya hiç eğlenceli gelmiyor bana ya. Her yerden bir tehlike çıkıyor. Buyur şimdi buraya atlayacağız arkadaşlar. Düşmeyelim düşmeyelim arkadaşlar. Allah'ım burada bir şeyler koymuşlar. Tamam şuradan yavaş yavaş geçelim. Şöyle kenardan kenardan gidelim. Oğlum oyunda kimse niye yok ya? Bir tek ben mi kaldım bu oyunda? Şuradan da atlayalım. Şurada merdivenimiz var. Tamam buradan da çıkalım arkadaşlar. Nereye geldik oğlum? Çıktık indik bir şey. Allah'ım. Aa bu var ya yakabilir arkadaşlar. Tam ortasına atlayalım. Tam ortasına atlayalım. Bekleyelim. Çok güzel geçtik. Şuradan da aşağı atladık mıydı? Oğlum checkpoint al artık. Bunlar merdiven kesin düşer. Kesin düşer. Hızlı hızlı atlayalım. Hızlı hızlı atlayalım. Hızlı hızlı atlayalım. Geçtim. Çok güzel. Allah'ım ben nereye geldim? Yine nerelere geldim? Yine nerelere geldim? Ne kadar uzun bir koridor yapmışlar ya. Gelelim. Gelelim. Allah. Burası kaymıyor değil mi? Kaydı kaydı kaydı. Kaydı.
Vay arkadaş ya, neden böyle yapıyorsunuz? Anam burası da kayıyor. Allah ne oluyor abicim ya, hemen aksiyon başladı. Aksiyon başladı arkadaşlar. Şu lazerlerden de atlayalım, ölmek istemiyorum vallahi. Allah bu gelir. Bu gelir üstüme. Anam anam anam. Durdurdum durdurdum. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Üstüme düşmesin düşmesin düşmesin. Çok güzel, burayı da hızlıca sıyıralım. Allah ben nereye gidiyorum? Anam ölüyordum az kala. Sona kadar geldim, ölüyordum az kala. Son anda atladım vallahi. Son anda atladım. Allah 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 Allah. Ya sizin neden böyle yapıyorsunuz? Neden ya? Kafam kırıldı kafam. Şurada bir tane delik koymuşlar arkadaşlar. Delik gördüğün zaman atlayacaksınız. Başınıza ne gelirse gelsin. Ne gelirse gelsin. Oğlum kötü bir yere düştük lan. Allah! O ne? Siz abi örümcek mi? Örümcek mi? Oğlum gerçekten benim rüyalarımın var ya gerçeklik seviyesi. En korktuğum şeyler geldi şu anda başıma. Örümcek geliyor arkamdan. Anam anam yememesi lazım beni. Uy, her tarafım var ya. Aa, diken diken oldu. Tamam tamam tamam, geldik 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 geldik. Şuraya çıkayım şuraya çıkayım çıkayım çıkayım. Anam çıkabiliyorum. Abi o nasıl bir örümcek? Allah. Arkadaşlar ben gidiyorum. Ben gidiyorum ya. Ben neden korktuğum şey başıma geliyor hep. Çıkamadık şuradan. Şuradan çıkamadık arkadaşlar. Allah'ım nereye geldik? Değişik bir yere geldik arkadaşlar. Burası neymiş lan böyle? Abi anam şunu atlayacağız herhalde. Bunu atlayacağız. Şu yakıyor mu ki? Yakıyor mu ki? Anam eğilsem mi ki? Eğildim arkadaşlar. Yo, içinden geçtim. Bir şey olmadı. Tamam arkadaşlar, bir şey olmadı. Daha da kötü bir şey olmadan şuradan geçelim arkadaşlar. Burası lav var. Aa şuradan bir şey geliyor. Bunun üstüne atlayacağız. Hoppala atladım atladım. Atladım, sola gidelim sola gidelim. Lazerlere dikkat edelim. Allah'ım çok sıcak oldu burası ya. Terledim vallahi terledim ya. Zaten yazın ortasında. Abi nereye geldik lan? Allah. Arkadaşlar kötü kötü şeyler geliyor içimden var ya. Abi iki tane yer var. Bak sağ mı sola gideceğim lan bu sefer. Sizi dinlemeyeceğim arkadaşlar. Sağ mı sol mu diyorum, hep yanlış yeri seçiyorum ya. O ne lan? O ne bismillah? Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl öldüm lan ben? Yine arkamdan biri mi kovalıyordu ya? Ters tarafa kaçtım. Kesin bir şey kovalıyor arkamdan arkadaşlar. Şuradan alayım. Ses geldi. Işıklar kapadı. Aa, o ne lan? Anam oğlum neon ışıklı bir şey kovalıyor beni. Orası bir ağız göz. Anam gelme, yakalayacak yakalayacak yakalayacak. Allah bir yere düştüm. Nereye düştüm lan? Arkadaşlar bir yere düştüm. En azından ondan kaçabildim ya. Aa bir ışıklar da yandı. Oğlum nasıl bir şey yapıyorsunuz? Hayır hayır burası çok uzun, çok yüksek. Anam nereye gidiyorum lan? Hayır ne oldu? Aa, da, ah. Çöpe düştüm ya. Arkadaş çöpe düştüm. Babi oyunda başardın diyor. La oğlum çöpe düştüm. Neresi pis kokuyor. Ah kafamı da vurdum. Vallahi acıdı ya. Bak, bak gülüyor ya. Niye gülüyorsun oğlum ya? O şey neydi? Gerçekten o şey neydi ya? Hakikaten vallahi arkamdan geldi de bilmiyorum ama buradan gitmeliyiz diyor. Bence de gitmeliyiz kardeşim. Neden bu şeylere dönüştük? <laughs> Arkadaşlar şu anda da altyazı okuyorum. Neden böyle bir şey yapıyorsam? Açıklamak için zaman yok. Tedaviyi nasıl bulacağımı biliyorum. Anca önce arkadaşlarımı kurtarmamı. La oğlum cümleleri neden bitirmiyorsun ya? Bu da ne? Ne oluyor? Allah. Aa! Kaçma. Laboratuvardan kaçtın, ikinci bölüm yakında. O ne la? Aa oyun bitti. Arkadaşlar oyun bitti. Neyse ikinci bölüm yakındaymış arkadaşlar. Çok like atarsanız ikinci bölümü de çekerim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.